Merhabalar efendim. Bugün sizlere erkeklerin bir sorununu dile getirmek istiyorum. Buradan ablalarımıza, bacılarımıza yalvarıyorum, rica ediyorum. Lütfen kocalarınızın ve eşlerinizin ismini telefonlara düzgün kaydedin. Ondan sonra el arı oluyoruz. Millet bizimle dalga geçiyor. Ya mesela bizim bir arkadaş var, Bekir. Hanımı telefona Sincap'ım diye kaydetmiş. Ya Nacar pazarında çocuğun lakabı Sincap Beko'ya çıktı ya. Mesela bir tahta işleri oluyor, getirirler deyirler: "Sincap Beki, hele bunu bir rendele dişiden." Öbür esnaflar da he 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 kendine gülüyor. Ha bizim diğer arkadaş arvadı kendini telefona minik kuşum diye kaydetmiş. Bu minik kuşum dediği de dört sahan buranı ya bir oturduğunda 120 kilo. Bir yerden bir yere giderken yerimi loğlana loğlana debelenerek gidiyor. O öbür arkadaş hanımı telefona minnoşum diye yazmış. Bu minnoşum dediği de arvadın adı Behiye, Behiye diyemiyor, Baya diye çağırıyor. Allah rızası için. Vallahi ya ne bileyim, kaydediyorsunuz, kendi yazın, çocukların babası yazın, hacı yazın. Lo işte bir şey yazın. Ama lütfen böyle tuhaf betimlemeler yapıp bizi mahcup etmeyin. Ne olursunuz, yalvarıyorum size.
Aşkilotam.
Evet efendim. Bir Geliyorum triliçem.
Yemek hazır, hadi gel.
Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.